Ama bir yandan da yeni bir dünya e, ihtimali tartışmalı, tartışılıyor. O da şöyle, Biden tek başına elbette bunu yapacak değil. Ama ta bundan aylar öncesinde Amerika'da başlayan, Floyd'un e, bir siyahın ölümüyle başlayan kitlesel isyan, aralarında beyazların her türlü ırktan, etnik kökenden, e, dinden insanların olduğu bir e, isyan hareketi ortalığı yakıp yıktı, Avrupa'ya sirayet etti. Biden da e, mesajı al, zaten bir demokrat Demokrat Parti'nin e, başkan adayı olarak bu konuda ama inanarak ama işte usulen hassasiyet belirtmiş bir e, başkan adayıydı. E, o, o olaylara son derece e, sıcak empatiyle yaklaştı. Trump'ın o ayrılıkçı, ayrımcı, ırkçı e, ve nefret içeren söylemine tezat bir şekilde. Şimdi bir görüntü daha getireceğim. Ondan sonra tam işte size sorumu soracağım. Ee, Biden, izleyeceğiniz görüntü seçim öncesinde her e, toplum temsilcileriyle diyeyim özetle Latinler, işte Çinliler, işte siyahlar, beyazlar vesaire. Tabii ki o sırada kampanyada önemli. Bir e, buluşmada Müslüman çocuk ve gençlere yönelik bir şeyler söylüyor Biden. Bir kulak verelim, devam edelim.
This idea that we're separating people makes no sense. Be proud. Be really proud. I really mean it. I promise you, as president, Islam is going to be treated like it should be, like every other major confessional faith.
Thank you. Thank you. Thank you.
No, I really mean it.
Ee, ay bir, bir de şunu anlatmam lazım. Gerçekten hani Türkiye'de o cahil, bu cahil bilmem ne diyoruz ya. Amerika'da bir senatör, e, maalesef kaydını alamadım. Bir televizyonda röportaj yapılıyor. Derdi Cumhuriyetçi senatör Kamala Harris e, efendim e, başkan yardımcısı olamaz. Seçimden hemen önce yapılan bir röportaj. Kamala Harris olamaz. Biliyorsunuz etnik kökeni işte Amerikalı değil mi tartışılıyordu. Onun derdi başka. Kamala Harris yapamaz. Neden? Çünkü diyor İncil üzerine diyor yemin edilecek diyor. Kazandığı zaman o diyor Hristiyan olmadığı için baba biliyorsun, anne e, Hintli biliyorsunuz. O diyor İncil üzerine yemin etmeyeceği için diyor olmaz diyor.
Sunucu diyor ki bir dakika beyefendi diyor, İncil üzerine yemin edilmez ki diyor. Aa olur mu, ben diyor onun üzerine yemin ettim. E çünkü siz Hristiyansınız diyor. E Obama da onun üzerine yemin etti. E Obama da Hristiyan. Şimdi şöyle kaldı. Senatör. Bomboş bakışlarla. Hiç aklına gelmemiş. Hiç düşünmemiş. Nasıl yani? Böyle kaldı. Amerika'da Cumhuriyetçi senatör, bakın. Onun kaleminden çıkan bir imzayla dünyalar etkilenebiliyor. Yani ülkeler etkilenebiliyor. Maalesef yani çağımız bu kadar artık vasatların e, yönetiminde. Ve fakat Biden farklı bir anlayış getirebilir deniyor. Bu dünyada e, daha eşitlikçi bir dünya hayal eden kitlelerin, daha özgür, daha emeğinin hak karşılığını almayı e, hayal eden kitlelerin e, arzularını, heyecanlarını harekete geçirebilir. Ve aslında bir başka dünya mümkün sözünü de gerçek kılar deniyor. Ne düşünüyorsunuz?
Valla kim gelirse gelsin Amerika'nın genel politikasından sapacağını zannetmiyorum.
Hı hı.
Onun o genel politikada Amerika'nın çıkarları. O çıkarlar aleyhine hangi başkan olursa olsun herhangi bir işlem yapacağını zannetmiyorum. Ama onun dışında biraz daha mesela insan haklarına daha saygılı bir adam olabilir. Onu biraz daha gözetebilir. Bunları yapabilir. Oradaki davranışta bütün dünyadaki diğer ülkeleri ne yazık ki Amerikan başkanı sadece kendi Amerika'yı değil bütün dünyayı etkiliyor. Kim gelirse Amerika'nın başına. Dolayısıyla bir parça daha e, özgürlükçü davranışlar söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Ama genel politikada, yani Amerika'nın çıkarları ile ilgili genel politikada bir değişiklik olacağını zannetmiyorum.
Peki Ankara hazır mıdır size göre Biden'a? Yani e, Biden'ı e, mesela e, Wall Street Journal, New York Times gibi gazeteler e, Berat Albayrak'ın gidişiyle birlikte e, bunu e, uzun uzadıya sorguladılar makaleleriyle. E, dediler ki acaba damatlar işbirliği nedeniyle Berat Albayrak mı gitti? Hayır. Orada içerideki başka kavgadan gitti. Ama şunu mesela yazdılar. E, Biden'ı tebrik etmeyen liderler. Putin, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ve e, Erdoğan.
Erdoğan.
E, çok net bir tavır var Biden'a karşı. Oysa Biden Müslümanlardan yana bir tavır, doğru ya da yanlış, e, en azından onu kastediyor. Trump tam tersine Kudüs'ü İsrail'in başkenti ilan etti. Bazı Müslüman ülkelerden ben almam dedi. E, çok ağır e, e, suçlamalarda bulundu. E, ama yine de e, Ankara, daha doğrusu Erdoğan'ın gönlü Trump'tan yana gibi görünüyor.
E gayet tabii aynı kumaşın parçaları çünkü. Ama <laughs> e,
Ha, yani burada mesele başka diyorsunuz.
e gayet tabii ayrıca Biden da açıkça söyledi. E, faşizme karşı olduğunu, tek adamlığa karşı olduğunu falan söyledi Biden. Dolayısıyla e, evet, en azından siyasi nezaket icabı bir kutlama söz konusu olması gerekirdi diye düşünüyorum. Ama artık Türkiye'de siyasi nezaket diye de bir şey kalmadı. Biliyorsunuz televizyonlardan en ağır hakaretler çok rahat yapılıyor. Ama hiç kimse bir şey söylemiyor. Onun için öyle bir öyle bir kavram da kalmadı. Bu arada Biden da kendi elçiliklerini Kudüs'ten geri çekmeyeceklerini ifade etti yanılmıyorsam. Öyle bir şey söyledi o da.
Hmm.
Yani Amerikan elçiliği gene Kudüs'te kalacak diye bir şey söyledi. Dediğim gibi Amerika'nın genel çıkarları aleyhine hiçbir başkan hareket etmez.
Yapma.
Ancak bizimkilerde bireysel çıkarlar söz konusu olur. Türkiye'nin çıkarları söz konusu olmaz. Onun için ama onun dışında işte insan haklarıydı, bilmem neydi, bir parça daha iyi. Yani Trump, Trump hastaydı çünkü anladığım kadarıyla. Yani böyle böyle bir şey olamaz.
Hasta hasta derken?
Herhalde ruh hastası falan bir şeydi adamcağız.
Ha, <laughs> öyle bir hastalıktan bahsediyorsunuz.
Yani tuhaf, tuhaf bir... Neyse tuhaf da hakikaten. Ol, olmayacak laflar söylüyordu, olmayacak şeyler yapıyordu. Ama bu adam hiç değilse onları yapmayacaktır. Onun için de dünya da biraz daha rahatlayacaktır diye umuyorum. Ee, tebrik etmemeyi de galiba doğrudan doğruya şey, Türkiye adına daha düşük rütbeli birisi bir şey gönderdi, tebrik gönderdi Biden'a. Yanılmıyorsam.
Şöyle mesaj gibi değil, e, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay katıldığı bir canlı yayında televizyonda bir soru üzerine Türkiye Amerika ile e, işbirliği içinde çalışmaya devam edecektir dedi.
Evet.
Yani kutlama mesajı değildi. E, bir, e, yani böyle bir sadece bir tespitte bulundu.
Ha.
O kadar.
Anladım, anladım.
O da bir soru üzerine, yani resmi formal bir şey mesaj değildi.
Anladım, anladım. Evet.
Ama e, elbette e, Biden'a hazır olmak zorunda.
E, tabii, ama ben işte evet yani olmasa ne, ne, ne yapacak?
Yani hani e, dünyanın bütün ülkeleri hazır olmak zorunda.
Evet, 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 evet.
Çünkü bir realite karşımızda. Amerika'da realite, Biden'da realite.
Dolayısıyla Amerika ile işbirliği yapmıyorum deyip Amerika'ya kafa tutacak halimiz yok. Hele hele şu durumda böyle bir halimiz yok. Dolayısıyla kim gelirse gelsin oraya, biz onlarla mümkün olan çerçevede işbirliği yapmak durumundayız.